Evet arkadaşlar.
Selamünaleyküm dostlar.
Bakın şöyle mantara gidiyoruz biz.
<laughs> Yunus Emre her zamanki gibi benden önce davrandı. Selamünaleyküm dostlar. En doğal, en organik YouTube kanallarından bir tanesi olan Keçikolik 07 YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlar. Dostlar bugün Yunus Emre ile birlikte yola çıktık. Şöyle obadan, obamız şurasıydı. Obamızdan yola çıktık. Aşağı şu tarafta dostlar, şimdi kameramı çevireceğim birazdan. Aşağı alanlarda mantarlar oluyordu arkadaşlar. İnşallah çıkmıştır ümidiyle bakalım mantar toplamaya, mantar aramaya gidiyoruz. Yunus Emre ile malzemelerimizi aldık.
Bıçak da aldık mesela.
Evet, bıçak da aldık. Bir tane de küçük leğen aldık. Mantar toplamaya gidiyoruz dostlar.
Arkadaşlar tabii bıçak benim elimde değil. İleğin içinde.
Evet, leğenin içinde. Dostlar inşallah videolarımızı beğenirsiniz. Lütfen bizlere destek olmak için videolarımızı beğenmeyi.
Şöyle dereye bakın arkadaşlar. Tam gidiyor. Su gelince, yaz gelince su gidiyor buradan.
He.
Şöyle altına gidiyor arkadaşlar. Şöyle. Şuradan da gidiyor arkadaşlar. Bakın şöyle altından. Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Bu tarafa gel. Dur ben bir cümlemi bitireyim oğlum, ondan sonra sen konuş, tamam mı?
Tam şöyle gidiyor.
Tamam mı?
Arkadaşlar. Mesela ağaçlara bakın şöyle bulutlarda kararmaya başlamış da.
Oğlum bir şey söyledim bak.
Ama
Arkadaşlar videolarımızı beğendiyseniz lütfen videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı, bizlere destek olmak için bol bol yorum yapmayı unutmayın.
bakın böyle arkadaşlar. Bunu ben beğeniyorum.
Herkese iyi seyirler diliyorum.
Arkadaşlar bakın. Buraya dayım koymuş. Domuz gelmiş şöyle. Eşmiş içine.
Hadi gidelim oğlum, hadi.
Patak atmış.
Hadi yağmur yağacak şimdi.
Hadi çabuk.
Dostlar şu aşağı alanlara, aşağılara doğru gidiyoruz. Bakalım mantar bulabilecek miyiz?
Mantar bulursak hem ben koparacağım arkadaşlar. Çünkü benim elimde bıçağım var.
Evet, hadi bakalım. Şuradan geç karşıya.
Geç karşıya falan.
Şu derede.
Şöyle.
Önüme geçsen. Yürü. Hadi. Belki mantarların olduğu yere yaklaşabiliriz Yunus.
Belki de. Bak buraya domuz gelmiş.
He?
İzlere bak, domuz gelmiş buraya.
Aa. Evet. Domuz izleri var. Sen bu işi biliyorsun oğlum.
Bak gitmiş gitmiş tam mantarın olduğu yere gitmiş. Belki de mantarları yedi. Değil mi baba?
Evet, evet aynen, belki de mantarları yedi. İnşallah yememiştir.
İnşallah.
Evet dostlar, bayağı aradık. Sonunda bir tane mantar bulduk. Şöyle bir keselim bakalım nasıl mantarmış bu.
Arkadaşlar burada da var küçük.
Yunus Emre bu iyi mantar galiba.
Bakayım.
Neyse eve götürelim, bir anneannene soralım bakalım. Anneannene bir soralım. Koy tabağa.
İyi mantar. Evet, iyi mantar. Bak burada da var. Bunu da keselim.
Sen nereden biliyorsun iyi mantar olduğunu? He?
Kokusu güzel ya.
He?
Kokusu güzel.
Ondan mı bildin?
Hı. Bak. O da güzelmiş. Bakayım.
He?
Bu şey miymiş? Bu da kokusu güzel mantar.
Koy bakalım tabağın içine. Şu eldivenlerini al.
Sonunda mantar bulduk lan.
<laughs> Sonunda mantar bulduk. Evet bayağı aradık ama
Bulamadıydık, bulduk arkadaşlar.
çayır mantarı bulamadık. Biraz daha arayalım şuraları.
Bakın. Funda ablaya çok teşekkür ediyorum.
Selamlarını yolluyorsun değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, dün videomuzda takipçilerimizden Funda abla var. Allah razı olsun, bizleri destekliyor. Birçok takipçimiz var. Ayşe abla, Ayşenur Hanım, Elif Hanım, bizleri çok destekleyen değerli takipçilerimiz var. Onların hepsine ayrı ayrı
Arkadaşlar bakın şöyle mezarlıkta burada su dolmuş buraya.
selamlarımızı yolluyoruz ama Funda abla özel olarak yazmış. Yunus Emre bana selam gönderir mi diyor. Yunus Emre de Funda ablaya selam yolladı. İnşallah selamımızı alır. Dostlar dünkü videomuzda söylemiştim. Şu hemen tepenin arkasında bir köy batmıştı demiştim. Oranın mezarlığı demiştim. Yakından gösteririz inşallah demiştim. Dostlar mezarlığa geldik mantar ararken. Şu kadar da mantar bulduk. Başka da <laughs> bulamadık Yunus Emre ile birlikte. Burası da o batan köyün mezarlığı dostlar.
Ondan sonra evet arkadaşlar.
Şöyle gösterelim.
Amin yapsana baba.
Burası olduğu gibi şu çamların içi hep mezarlık dostlar. İnşallah sizlere batan köye de gösteririm. <laughs> Ay benim akıllı oğlum, maşallah sana. Fatiha bağışladın değil mi? Amin. Allah kabul etsin oğlum.
Arkadaşlar burası
Mezarlık.
Mezarlık tabi de burada Doktor Mustafa diye bir zat zamanında mezar taşının başında da yazıyordu. Hatta mezar taşı da kaybolmuş Yunus.
Mezar taşı hani ya?
Allah mekanlarını cennet etsin. Dostlar işte buradaydı oğlum.
Neredeydi mezar taşı?
Şöyle mezarların yerleri hep belli, böyle taşlarla çevrili. Buralar hep mezar arkadaşlar. Eski mezar. O Batan Köy'ün mezarlığı. Güney Kışla. Köyün adı da o Batan Köy'ün adı da.
Bak arkadaşlar şöyle burada da küçük çocuk ölmüş. <laughs> Küçük çocuk ölmüş burada da.
Hı? Küçük mezar değil mi?
Küçük mezar.
Evet. Ha burada yazıyor bak Yunus. Doktor Mustafa yazıyor burada.
Hani?
İşte.
Aa evet. Doktor Mustafa.
Doktor Mustafa yazıyor. Allah mekanlarını cennet etsin arkadaşlar. Biraz daha mantar arayalım. Eğer bulamazsak zaten biz de eve dönüş yapacağız şimdi. Evet dostlar, sabahtan beri mükemmel bir şekilde yağmur yağıyor. Sabahtan davara gitmiştik biz kayınpederle. Öğle sonuna kadar. Biraz daha iyi doldursaydın ya Melek. Yağmur yağdı, bir şeye barınamamışlardır. Arkadaşlar tavuklara yemini verelim. He? Getir. Tavuklara yemini verelim, şöyle yesinler arkadaşlar. Dostlar sabahtan dediğim gibi davara gitmiştik. Mükemmel bir şekilde yağmur yağdı. Kayınpeder şimdi şu obanın arkasına gitmiş. Biz de Akseki'ye gitmiştik. Öğlenden sonra. Yağmur bir duruyor bir sıkıştırıyor. Bayağı bir sert yağıyor arkadaşlar. Tam bir kar havası var. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Dostlar, takipçilerimizden dostlar Ayşe Alkoç ablamız vardı. Ben de yorumlarda gördüm. Başka bir takipçimiz var galiba, tanıdık birisi. Yeğeni ameliyat olmuş. Birkaç gündür herhalde yoğun bakımdaymış. Zatürre'de. Rabbim inşallah annesine babasına bağışlasın. İnşallah tez zamanda Rabbim şifa versin. Ona da buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Hem de selamlarımızı göndermiş olalım arkadaşlar. Oo, yağmur hemen şiddetli bir şekilde yine başladı dostlar. Şöyle yem kabını koyalım. Tekrar içeriye dönelim.
Yunus Emre bana da versene biraz. Şöyle ver oğlum. Aç oğlum poşetin ağzını. Bunun ne olduğunu sen söylemek ister misin Yunus? Hı?
Ben bunu neden söyleyeyim? Söylemem zaten. Zaten ben bunu yiyemem.
Arkadaşlar bu dağ elması. Şöyle sonbaharda toplanıyor dostlar. O zaman biraz daha yeşil oluyor. Biraz daha olmamış ham oluyor. Sonra çuvala dolduruyoruz. Olgunlaşıyor. Çok güzel kokusu oluyor. Şimdi de olgunlaştıktan sonra böyle çok güzel yemesi oluyor.
Bu ne?
Turşusunu yapanlar da var bizim buralarda, bilmiyorum. Her yerde biliniyor mu? Biz burada buna keyik diyoruz. Şöyle çok güzel bir meyve. Doğal, organik. Yunus Emre de ıhlamurunu içiyor orada.
O da ıhlamurunu içmiyorum ama adamımı içiyorum.
Benim kimsem yok bu ya. Gel oğlum, ben öldürüverdim. Oğlum bu ayağı hiç durmam mı?
Yunus Emre. Yunus Emre dedim. Bilen kendi anam çabalama çıkardı dedim.
Çay var. Çay üstüne de koy çocuk git.
Çay içiyor dedim sana çocuğum. Ama şu tarafa geçin.
Git.
Ama ben
Ana kanattı da bak. Bak.
Anam bir yerine kan attı.
Bak.
Ulan bir yerine.
Bak. Ver şu telefonumu da candırmayı ara ya. Ne bileyim cemaat. Bakın.
Yunus Emre bir git ya.
Bakın. Ver şu telefonumu da candırmayı arayan da candırma gelsin. Götürsün bunu. Ne bu be?
Lan. Silvan. Silvan.
Candırma çocuğu kandırma.
Kandırmıyor. Doğru söylüyor. Kanattı.
Ver benim telefonumu bana.
Açma Silvan baba şuranı.
Candırmayı arayan da götürsün bunu.
Baba senin her tarafın kanar kaçma ha.
Her tarafı, her tarafı var cemaat.
Silvan. Şuran bir kere buran da var.
Arkadaşlar bakın bulduk. Bakın şöyle. Mantar o domuz mu yemiş, ne yapmış sence?
Olabilir. Arkadaşlar dün biz Yunus Emre ile mantara gitmiştik. Bu mantarlardan görmüştüm, hatta çekmiştik. Şöyle göstereyim. Bakın.
Ben bunları zehirli diye almamıştım. Meğerse bunlar iyi mantarmış. Birkaç tane getirmiştik. Kayınvalideye gösterdim. İyi mantarmış. Biz geldikten sonra Yunus Emre annesi, anneannesi üçü birlikte gittiler. Bir tepsi mantar toplamışlar böyle çok güzel. Meğerse. Kokusu da güzeldi ama ben emin olamamıştım. Böyle bir tepsi mantar toplamışlar.
Arkadaşlar bakın şuna. Dur bir. Dur baba. Şama. Arkadaşlar şuna bakın.
Güzel değil mi?
Küçücük bir şey.
<laughs>
Hani benim bebekliğim gibi.
Dostlar demin kayınvalide kömbe yaparken göstermiştim. Bu da yapılmış hali. Kuzine de pişirdi. Mis gibi soğanlı, peynirli. Çok güzel kömbeler oldu. Dostlar böylelikle videomuzun sonuna da geldik. İnşallah bir sonraki yeni bir videoda görüşmek üzere. O zamana kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.